Normal hamburgerlerde fritözle patates kızartıyorlar. Ama biz Tokat kebabının, To-keb Burger'ın patatesini Tokat kebabı ocağında pişiriyoruz. Kuyruk yağı en üstte. Ayrıca Tokat'ın yerli mahsullerinden patates ve efendim Tokat'ın yerli mahsulü patlıcanımız. Ve olmazsa olmaz tek cins bir kuzu kullanıyoruz. Karayaka kuzusu dediğimiz pirzola. Karayaka kuzusu eti sinirsizdir. Yumuşacıktır. Ağza aldığın zaman pamuk gibi yayılır. Ve Tokeb'in olmazsa olmazı patatesli şimdi ocağımıza gönderdik. Hamburger nesiz olmaz abi? Patatessiz olmaz abi. Dünyanın 8. harikası Tokat kebabından To-keb Burger yapıyoruz. Olmazsa olmaz şimdi bunu ne yapıyorum abi? Güzelce ocağımıza gönderiyorum. Ve pişmesi için zaman istiyor abi, zaman. Sabır. Oh. Tokeb'in en iyi özelliği de abi ekmeğimizin suyla değil süt ve şeker ile yoğurmasıdır abi.
Hoş geldiniz. Buyurun böyle asansör dönüşüne kaldıralım efendim.
İlk önce yerli mahsulümüz patlıcanımızı alıyoruz ve Tokeb'imizin en altına yerleştiriyoruz. Karayaka kuzusu dediğimiz kuzumuzun but kısmından oluşan etimizi patlıcanımızın üzerine yerleştiriyoruz. Tokat biberi. Ve üzerine hafif bir şey kuyruk yağını damlattıktan sonra aynı şekilde karayaka kuzumuzu but kısmından oluşan etimizi Yavaş yavaş böyle yerleştiriyorum. Patates. Şimdi hamburgerimizi kapatıyoruz abi. Tokebimizi kapatıyoruz. Ve susamız.
Hoş geldiniz efendim. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Bugün size To-keb Burger yaptım.
Hamburger dünya gastronomisinde çocukların sevdiği bir ürün. Ve Tokat kebabını çoğu çocuk sevmiyor. Biz To-keb Burger'ı yaparken daha çok çocuklara yönelik yaptık ki çocuklar hem Tokat kebabını sevsin hem de hamburger olarak yesinler diye böyle bir ürünü hizmete sunduk. Maliyeti şöyle söyleyeyim, normal kebaplara göre daha ucuz, daha uygun. Vatandaşlarımızın yani Tokat kebabını yiyemeyen vatandaşlarımız için de uygun bir ürün oldu. Yani buradan şöyle söyleyeyim, hem çocuklarımız hem vatandaşlarımız To-keb Burger'ı gelip rahatlıkla uygun bir fiyata yiyebilirler. Diğer hamburgerler atıyorum kıymayı hemen pişiriyorsun 5 dakikada, hamburgeri servis ediyorsun. Ama To-keb Burger'ın pişme süresi vardır. 30 ila 45 dakika arasında çıkıyor. Bunun patatesi de dahil, fritöz de değil, Tokat kebabı ocağında pişiriyoruz. O Tokat kebabının ocağının ateşine yavaş yavaş kuyruk yağın patatesleri gelmesiyle birlikte ayrı bir lezzet sunuyor. Hamurunu su değil, su yerine süt ila şeker ile yoğrulmuştur. Ve hamuru da pamuk gibi de çok güzel. Tokat kebabı zaten Tokat'ın yöresel bir yemeği olduğu için biz Tokat kebabını dünyanın 8. harikası diyoruz. Ve To-keb Burger'ı şöyle iddia ediyorum. Dünya gastronomisine çok güzel bir menü eklediğime inanıyorum. Ve bütün vatandaşlarımızın, halkımızın bu To-keb Burger yemesini tavsiye ediyorum.
Tokat gastronomisiyle önde gelen illerden birisi. Tokat kebabı da bu şehirde gerçekten en iyi lezzetlerden biridir. Tokat kebabını hamburgere uyarlamak bence gerçekten güzel bir fikir olmuş. Ben bu güzel fikir için Furkan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Buradaki amaç Tokat kebabını değiştirmek değil de insanlara Tokat kebabını sevdirmek olmuş diyebiliriz. Bence çok farklı bir şey olmuş. Teşekkürler.